Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da abone sayısı nasıl arttırılır, beğeni nasıl kazanılır, kitleyi nasıl elde edebiliriz? Bunun videosunu çekmek istedim. Aslında bu konu hakkında benim de hiçbir bilgim yok. Sadece yapay zekaya danıştım. YouTube'dan videoları araştırdım. Bu topladığım bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem paylaşacağım hem de deneyeceğim. Bakalım ne kadar doğru, ne kadar aktif bir izlenim oluyor. Bunları sizlerle beraber göreceğim. İlk önce bir site buldum. Bunu Mr. Beast'in bir videosunda görmüştüm. Size zaten burada yazıyor. Linkini de açıklama kısmına bırakacağım. Bu sitenin amacı aslında YouTube kanallarını analiz etmek. Tek YouTube kanallarını analiz etmiyor ayrıyetten. Son 7 günde ne yaptı? Son 28 son bir ayda neler yaptı? Son bir yılda neler yaptı? Bunların hepsi, aklına gelebilecek her şey bu internet sitesinde mevcut. Mesela göstereyim. En iyi kanallar. Buraya girdiğimizde işte Mr. Beast'in kanalı çıkıyor. En çok kazanılan aboneler. Son 7 günde bu kadar abone kazanmış. 3 aya bakalım. 3 ayda mesela böyle bir kanal bu kadar abone kazanmış. Kanalın içeriklerine girelim mesela. Neler paylaşmış, ne yapmış, ne etmiş. İstatistikleri burada. Görüntülenme sayısı vesaire. Burada da içerikleri meşhur. İçerikleri burada gözüküyor. Hemen tıkladığımızda zaten YouTube kanalına da atıyor.
दोस्तों, ये देखो लल्ली अपना।
Mesela burada ayrıca açıklamalar da önemli. Short videolarında özellikle ya. Hashtagler, etiketler çok önemli. Onlar sayesinde bir üst katlara çıkabiliyorsunuz. Görüntüleme olaraktan. Yapay zekaya da sorduğumda bu soruyu bana böyle cevaplar verdi. Ya mesela diyelim ki içerik bulamıyorum diyelim. Bakalım ne diyecek. İçerik bulda zorlanıyorum. Bakalım ne diyecek.
Ya oyun içeriği yapabilirsiniz. Oyun içeriği olmuyorsa yapay zekadan mesela sokak röportajı olur. Ne bileyim bu camdan meyve kesme olabilir ya da ne bileyim kedi gitsin mısır falan patlatsın, yemek yapsın. Ya da bu Messi ile Ronaldo tarzında da içerik üretebiliriz. Ya işte bunun söylediği açıklamaları da yapabiliriz aslında. Mesela vlog çekmek istiyorum diyeyim. Bu kanal analiz için çok iyi bu arada. Ekipman, ıvırı zıvırı bunları söylüyor. Bildiğimiz şeyler. Ya önemli olan bence ana başlık çok önemli. Kanala video attığınız zaman o anahtar kelime, kilit kelime çok önemli. Sonra hashtagler çok önemli. Bir de o e, kapak fotoğrafı var ya ilk görünen arayüzdeki. O önemli. Ondan sonra videonun ilk birkaç dakikası çok önemli. Pardon, özür dilerim. İlk 5-6 saniyesi önemli. Bunları yaptıktan sonra bir süreç geleceğini düşünüyorum. Dediğim gibi ben de sektöre yeni başladım. Sadece analizlerim bunlar. Elimden geldiği kadar video çekeceğim. Yapay zeka destekli olsun, vlog olsun, oyun videoları olsun. Zaten çekiyorum da kanalımda var birkaç tane şeyler. Ben bu kanalı bu arada çok eskiden açtım. İşte videolarım burada mesela. Şunu yapmıştım. İşte öğrendim, yaptım. Sonra vlog. Bunlar telefonumdan çektiğim videolar. Oyunlar oynadım. Onu yaptım, bunu yaptım. Ama hiçbir zaman pes etmedim. Ya pes etmeyeceğim de zaten. Öyle bir niyetim yok. Ben buranın sıfır abone olduğunu da biliyordum. Şu anda 59 tane abonem var. Buranın da sıfır olduğunu biliyordum ama 122 tane video yaptım. Elimden ne gelirse yapıyorum. Aklına gelecek her şeyi yapmaya çalışıyorum. Yani edit olsun ya da ne bileyim montaj olsun, oyun olsun.
Mesela ilk ben bunları ne zaman yüklemişim? 1 Mayıs 2023'te, 2 yıl önce yüklemişim. Videolara bakalım. Bunu da 2 yıl önce yüklemişim. 2 yıldan beri bu kanal açık. Ha, ara ara videolar paylaştığım oldu. Bazen paylaşmadım. Ama hiçbir zaman ümidimi kaybetmedim. Elimden geleni yaptım. Yapmaya da devam edeceğim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım izlerken sıkılmazsınız. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.